Hindistan'daki en ihtişamlı camilerden biri olan Cuma Camii çok işlek bir çarşının yakınlarında bulunuyor. Haliyle bu camiye insanlar bir hayli ilgi gösteriyorlar. Cami beyaz mermer ve kızıl kum taşı malzemelerinden yapılmış. Bu zarif ancak devasa boyuttaki caminin bahçesinde aynı anda yirmi beş bin insan namaz kılabiliyor. İnanabiliyor musunuz? Aynı zamanda içerisinde birkaç kutsal emanet de bulunuyor. Yolunuz düşerse mutlaka ziyaret edin.